Şöyle diyelim, aslında girişimin hikayesi kadar bizi vizyonumuz da etkiliyor. ARYA AI 2022'den beri bugün çok konuşulan bir teknoloji, yıllardır hayata geçiren bir girişim. Bugün Agentic AI birçok işletmenin artık ya evet bu teknolojiyi biz de kullanmamız gereken bir teknoloji. Biz bunun üzerine yeni bir katman koyduk. Bugün burada bu katmanı hem iş dünyasıyla hem de teknoloji meraklılarıyla buluşturduk. İyi ki de buluşturduk çünkü bu alana sahiplenen, bu alanda ürün geliştirmeye fokuslanan tek girişimimiz diyerek genel olarak özetleyebilirim.
Biz hem Türkiye'de hem de yurt dışında var olan bir girişimiz. İngiltere'de de şirketimiz var. Özellikle yurt dışında insanların teknolojiyi ne kadar az kullandığını keşfetmek bizim için çok şaşırtıcı bir fark ediş oldu.
Bazen biz öncelikle şunu kabul etmemiz gerekiyor. Yapay zeka diyerek onun zekasını küçümsüyoruz ama insan zekası ve yapay zekanın ortaya çıkardığı sonuçlara baktığımızda bizim artık geri çekilme vaktimiz ve bazı kararları hızlandırıp ona emanet etme zamanımız geldi. O yüzden işte bu an dediğimiz Arya'nın ürettiği kararlarda wow noktasını yakaladığımız, aman Allah'ım ya bu sonuçlar nasıl böyle çıkabilir dediğimiz anlardı.
Bizi aslında hiçbir şey zorlamadı. Çünkü biz burada anlatmak istediğimiz her şeyi çok iyi anlattığımız ve bunun yarattığı etkiyi de sonrasında aldığımız geri bildirimlerle çok fark ettik. Bizi motive edense biz burada bugün yeni bir kavramdan bahsediyoruz. AI Workforce, yani departmanlar üstü çalışan bir üst akıldan bahsediyoruz ve bunun da insanlarda yarattığı etkiyi görmek, o farkındalığı hissetmek bizi inanılmaz motive etti.
Şöyle, şu anda üzerine çalıştığımız bağlamsal zeka, yani agentic AI'ları bağlamsal zeka ile bir üst katmana çıkarmak. Ondan sonra nihai hedefimiz zaten yönetim kurullarında mutlaka ve mutlaka bir AI'ın, ARYA AI'ın konumlanması.
Bu stratejik yatırım olması çok önemli. Biz de özellikle bunu arıyoruz. Girişimcilerin aradığı sadece finansal kaynak değil, aslında yatırımcının o network'üyle müşteriye ulaşmak. Çünkü hep önemsediğimiz konu en büyük yatırım müşteri. Dolayısıyla yatırımcıyla da bu ağımızı genişletebilecek bir stratejik işbirliği olarak görüyoruz.
Bu bir dönüşüm süreci ve insanlık tarihi boyunca her inovatif konu dirençle karşılandı. Bugünkü AI teknolojilerinin özellikle iş dünyasıyla buluşan AI teknolojileri aynı dirençle karşılaşıyor. O yüzden bu ekosistem teknolojinin geliştirildiği, temel kullanıcının buluşturulduğu kadar işin felsefik ve sosyolojik boyutunda bütünsel olarak alınması ve davranışsal olarak bunları kabul ederek kaynakları daha doğru dağıttığımız, hastalıktan yaşam alanlarımıza kadar bunu kabul edilebilmesi sosyolojik bir konu. Ekosistemlerin bu sosyal boyutu da bu projelerin içerisine dahil etmesi gerekiyor.